Göz kapağı düşüklüğüne son. 4 günde gergin göz kapakları olacak. Göz çevresi kırışıklığı ve kaz ayağı yok edecek botoks etkili kolajen cilt bakımı. Hemen geliyor tarif. Bu arada lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip edebilirsiniz. Yarım elmanın suyu, yani rendeledim suyunu alıyorum. Elmanın özünü elde etmiş oluyoruz. Yaşlanma karşıtı ve cilt yatıştırıcıdır. Şimdi bir kahve fincanı süt, kaz ayağı kırışıklıklarını giderir, kolajen oluşumunu destekler. 1,5 tatlı kaşığı chia tohumu, yüksek oranda omega 3 ve lif kaynağı olup birçok vitamin ve mineraller içerir. Sarkmış ciltleri toparlar ve daha gergin bir göz kapakları oluşumunu sağlar. Şimdi bu üç malzemeyi karıştırıp 1 saat kadar bekletelim bunu. Bu 1 saatlik bekleme süresinde topaklanmaması için lütfen ara ara karıştırmayı unutmayınız. 3 malzeme bir arada özellikle göz çevresi için çok etkili oluyor. Bu hazırlamış olduğumuz karışımı aynı zamanda tüm yüzünüze ve cildinize de uygulayabilirsiniz. Ama özellikle göz kapakları için müthiş etkileri bulunuyor. Şimdi 1 saat sonucunda bunu süzüyoruz ve son bir dokunuş olarak içerisine 1 çay kaşığı zeytinyağı ilave edip karıştıralım. Zeytinyağı da göz altı morluklarına iyi geliyor. Zeytinyağı E vitamini ve cildinizi parlatan koyu renklere gidermeye yardımcı olan fitosterollere sahiptir. Aynı zamanda göz çevresindeki hassas cildi besler ve ince çizgileri de yumuşatır. Göz petleri ekleyeceğiz şimdi bunun içerisine. Cam kavanozda, buzdolabında 4 gün saklanabilir. Sabah ya da akşam günde bir defa temizlenmiş, makyaj ve kirden arınmış göz çevresine uygulayın. Tüm yüze ve boyuna uygulanabilir arkadaşlar. Petlerinizi ilave ettikten sonra kapağını kapatıp buzdolabına koyun ve bunu oradan alıp fazla suyunu süzdürün. Birazdan göstereceğim size. Soğuk soğuk olarak temizlenmiş göz çevresine bunu şöyle göz etrafına ilk önce parmaklarınızı suyuna batırın. Şöyle minik minik dokunuşlarla masaj yapın ve göz petlerini de göz kapaklarınızın üzerine şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi fazlalık suyunu aldırıp gözlerinizi kapatıp o şekilde kendinize bir mola verin arkadaşlar. Bir saat kadar bekleyebilirseniz çok daha faydasını göreceksiniz. Cildinize uygularken de yine bu şekilde Pamuk parçalarıyla birlikte cildinize güzel bir tonikleme yaparsanız cildiniz için şahane bir bakım oluyor. Ellerinize de uygulamayı lütfen unutmayın. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Her tarifimde söylediğim gibi malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunları kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürüp, örneğin bileğinizin iç kısmı ya da kulağınızın iç kısmında şöyle sürüp 10-15 dakika kadar bekletin. Alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.